Merhaba. Zincirleme terör örgütü propagandası yapmak suçlamasıyla, iddiasıyla yargılandığımız davada daha önce verilen ve istinaftan dönen iki mahkumiyet kararındaki gösterilen suç delillerinden tırnak içinde bazılarını aktarmak istiyoruz bu yayınımızda. Önce bizim tweet ve yazılarımızdan delil olarak gösterilen birkaç örnek. Mesela bir tweetimiz. on beş Temmuz Araştırma Komisyonu Başkanı Reşat Petek'in on beş Temmuz'da darbe yapmasaydılar iki üç yıl sonra darbeye gerek kalmadan devleti ele geçireceklerdi sözü üzerine o zaman niye darbe yaptılar diye sorduğumuz bir tweet. Ve gene bununla e, aynı anlamda bir başka tweet. Bir balyozcu eğer bu darbe on beş Temmuz öne alınmasaydı altı yıl sonra T S K'da FETÖ'cü olmayan general kalmayacaktı diyor. Eğer öyleydiyse bu hedefe varmak için kırk yıldır çalıştığı söylenen örgüt niye altı yıl daha beklemeyip darbe yapma ve her şeyi berbat etme saçmalığına tevessül etti? Bu da bir suç delili olarak, örgüt propagandası delili olarak gösterilmiş. Başka bir tweetimiz, on beş Temmuz hesaplaşmasının darbe ve terörle hiçbir alakası olmayan masumların kıyımına dönüştürülmesini hiçbir vicdan sahibi kabul edemez. on beş Temmuz'dan sonra attığımız tweetlerden biri. Ve on altı Aralık iki bin on dörtte Böyle Hukuk Devleti Olur mu başlığıyla yayınlanan bir yazımızdan cümleler. İktidara diyoruz ki kendinize yapılmak istendiğini iddia ettiğiniz darbenin misillemesini bir yıl sonra medyaya darbe ile yapmaya kalkarsanız komik olursunuz. Gazetecilerin akıl dışı şüphelere dayalı ithamlarla görev yerlerinden alınıp gözaltı için emniyete götürülmesi ülke için yeni bir utançtır. Hakkında gözaltı verilenlere isnat edilen suçların aynı açıklamada silahlı terör örgütü kurmak, yönetmek, üyesi olduğu, üyesi olmak, örgüt kapsamında sahtecilik, iftira olarak sıralanması, gazetecilere yöneltilen ithamlar bunlar. Daha ilk bakışta hukuk ciddiyetiyle örtüşmeyen son derece tuhaf bir tablo ile karşı karşıya olunduğu izlenimi bırakmıyor mu? Bu yazı on altı Aralık iki bin on dört. Henüz daha on beş Temmuz falan yok ortada. Ve yine aynı yazıda listedeki medya yöneticileri ve yarım asırlık yazı hayatında dini konulardan başka bir şey yazmayan Ahmet Şahin gibi kalemler mi devletin egemenliğini ele geçirmek için silahlı terör örgütü kuracak, yönetecek, üyesi olacak?
Şimdi örneklerin bir kısmı bunlar ve istinaftan dönen ve beraat kararıyla tamamen gündemden kalkan inşallah mahkumiyet kararında bu ifadeler silahlı terör örgütünün cebir, şiddet veya tehdit içeren yöntemlerini meşru gösterecek ve övecek. Aynı zamanda bu yöntemlere başvuruyu teşvik edecek şekilde propagandasını yapmak olarak değerlendirilmiş ve paylaşılan tweetler, sözler, yazılar, görseller açık ve açık, somut ve yakın tehlike oluşturuyor iddiasına yer verilmiş. Yine aynı davada İbrahim Özdabak'a verilip yine istinaftan dönen karardaki tırnak içinde delillerden bazıları da şunlar. Mesela hep karikatürler bunlar. Mektup zarfı üzerinde cezaevinde olan bir kadın şahsın iki bebeğin resmi yapılarak tutuklu hamile kadın ikiz bebeklerini kaybetti. Zindandan cennete mektup. Yazılı bir karikatür. Bir başkası temizlik yapan bir şahsa ait elin resminin yer aldığı ve bir bayan şahsa ait resmin yer aldığı karikatürün yanına ihraç edilen kadın savcı evlere temizliğe gidiyormuş. Siz bizim davalarımıza bakan savcı değil miydiniz? Yazılı bir karikatür. Bir başkası parmağını emen küçük bir bebek resminin üzerine gözaltında on yedi gün yeni doğmuş bebeğe anne sütü verdirmediler. Ve de ki Rabbim adaleti emretti. Araf suresi yirmi dokuzuncu ayet. Bu yazıların yer aldığı bu karikatür. Bir başkası Down sendromlu bebeğin annesini de tutukladılar yazısının altına Ayşe Sena isimli küçük bir kız çocuğunun resminin yanında annemsiz yaşayamam yazısı. Ve bir başka örnek, cezaevi önünde ağlayan küçük bir kız çocuğu ile dedesinin resmedildiği karikatürün üzerine kimseler görmedi, beş yaşındaki torunumu kimliği yok diye babasıyla görüştürmediler şeklinde yazının yer aldığı bir karikatür. Ve kararda deniyor ki söz konusu karikatürlerin içerdiği yazı ve resimlerin bir bütün halinde değerlendirilmesinde bu şekilde silahlı terör örgütünün cebir, şiddet veya tehdit içeren yöntemlerini meşru gösterecek ve övecek. Aynı zamanda bu yöntemlere başvuruyu teşvik edecek şekilde propagandasını yaptığı, söz konusu karikatürlerin açık, somut ve yakın tehlike olduğu, aynı zamanda ifade özgürlüğü kapsamında değerlendirilemeyeceği anlaşılmakla diye devam ediyor karar ve öngörülen cezayı ağırlaştıracak işte değişik mevzuatlara atıf yapılarak ilaveler de eklenmiş.
Zindandaki masum bebeklere dikkat çekmek için çizilen karikatürlerden dahi terör örgütünün şiddet, cebir, tehdit yöntemlerini övecek ve bu yöntemlere teşvik edecek propaganda yapıldığı sonucu çıkaran ve bizim yazımızdan, yazılarımızdan, tweetlerimizden aktarılan örneklerden de aynı sonuca e, varan bir mahkumiyet kararı çıkarmak, işte bu istinafa takıldı. Bu yaklaşım, bu değerlendirme tarzı istinaftan döndü ve istinaf dedi ki yeterli olmayan bir gerekçeyle mahkumiyet hükmü kurulamaz. Kurulursa kanuna aykırı olur. Dolayısıyla bunu yeniden inceleyin ve tekrar bir karar verin. Sonuçta işte kaç gündür üzerinde durduğumuz, anlatmaya çalıştığımız, aktarmaya çalıştığımız son karar verilmiş oldu ve yeni bir heyet, aynı mahkemede yeni bir heyet oy birliğiyle beraate hükmetti ve bütün bu tırnak içinde yine delillerin geçersizliğini, isnat edilen suçu ispat noktasındaki hükümsüzlüğünü tescil etmiş oldu. Temenni edelim ki bu yaklaşım, bu düzeltme benzer bütün davalarda geçerli hale gelsin ve bu değerlendirme, mahkumiyete gerekçe yapılan değerlendirme tarzı, yaklaşım tarzı, bakış tarzı artık geride kalsın ve münhasıran hukukun temel ilkelerinin esas alındığı bir değerlendirme aşamasına geçilsin ve bütün davalarda bu değerlendirmeler, hukuk eksenli değerlendirmeler esas olsun ve o çerçevede hukuksuz yargılamaların, hukuksuz mahkumiyetlerin yol açtığı mağduriyetler sona ersin. Bu vesileyle beraat kararımızı duyurduktan sonra bize tebriklerini, desteklerini, dualarını ileten bütün dostlara teşekkür ediyoruz. İnşallah hep birlikte el birliğiyle bu hukuksuzluklara karşı duruşumuzu artan bir kararlılıkla devam ettireceğiz ve Türkiye'yi hukukun geçerli olduğu bir ülke haline getireceğiz.